Piyasalardaki görünüm bu şekildeydi. Şimdi baktığımızda bir süredir yabancı girişlerinden ve yabancı girişlerini artırmak adına hem yatırımlar hem sermaye piyasaları açısından önemli çalışmaların gerçekleştiğini görüyoruz ve şimdi bu başlığı konuşacağız. Türkiye Sermaye Piyasaları Birliği Yönetim Kurulu Başkanı Tevfik Eraslan bizlerle olacak. Hoş geldiniz Tevfik Bey yayınımıza.
Hoş bulduk Özlem Hanım.
Evet, e, şimdi baktığımızda son dönemde yabancı girişlerinden bahsediyoruz e, ve özellikle de Borsa İstanbul tarafında e, bir yükseliş de var. Hem yatırımcı sayısında hem de hacim tarafında. E, tabii burada sermaye piyasaları, e, piyasası araçlarının çeşitlendirilmesi, aynı zamanda halka arzlardaki artış büyük bir rol oynuyor. Siz nasıl değerlendiriyorsunuz son dönemdeki bu rakamları?
Ee, öncelikle e, bir kere bireysel yatırımcı e, talebinde son derece yoğun bir e, ilgi var. E, bu geçen yıl başlamıştı, bu yılda artarak devam ediyor. E, yılın başında yaklaşık başında yaklaşık bir milyon iki yüz bin olan e, bireysel pay senedi yatırımcı sayısı şu anda e, yaklaşık olarak bir milyon dokuz yüz bin kişiye ulaşmış durumda. E, yaklaşık yedi yüz bin kişilik bir e, artış görüyoruz burada. Bu son derece memnuniyet verici. Diğer taraftan da e, baktığımda yabancı yatırımcıların bir parça bu dönemde Türkiye'den çıkış eğiliminde olduklarını gözlemliyoruz. E, yılın ilk aylarında, yani ilk on ayında yaklaşık olarak on milyar dolarlık, şey altı milyar dolarlık bir çıkış vardı. Ancak Kasım ayında e, bu e, trendin tamamen e, tersine e, döndüğünü ve bir milyar dolarlık bir yabancı girişinin olduğunu gözlemliyoruz. Önümüzdeki dönemde yabancı girişinin benzer bir patikada seyretmesi durumda bireysel yatırımcıların da ilgisinin devam ettiği varsayımı altında sermaye piyasalarımız için son derece olumlu bir tablo çizebilmek mümkün.
Peki bir diğer taraftan da tabii son dönemde yabancı yatırımcı girişlerini artırmak adına ekonomi yönetimi tarafından da hükümet tarafından da önemli çalışmalar var. E, son olarak da YESED'in gerçekleştirdiği bir zirveyi takip ediyoruz ve yabancı yatırımcılara da önemli mesajlar veriliyor. Siz de daha önce yapmış olduğunuz e, açıklamada e, Türkiye'yi tanıtmak adına e, yabancı yatırımcılarla temasa geçeceğinizi ve toplantılar düzenleyeceğinizi söylemiştiniz. E, bu konuda tam olarak nasıl bir adım atacaksınız? Nasıl bir plan var? Nasıl bir takvim var önünüzde?
E, sermaye e, piyasalarının yabancı yatırımcılara e, tanıtımını çok e, önemsiyoruz. Dolayısıyla e, finansal e, merkezlerde e, İstanbul'un ya da Türkiye'nin tanıtımına yönelik olarak e, faaliyetlerde e, bulunmak e, istiyoruz. Bu geçmiş dönemde aldığımız bir karardı. O dönemde pandemi yoktu. Bunu fiziksel olarak yapmayı planlıyorduk. Ancak e, bulunduğumuz e, şartlar altında bu tanıtım e, toplantılarının e, online olarak yapılmasını e, değerlendiriyoruz. Uluslararası fon yöneticilerini bu toplantılara davet edip Türkiye'deki kanaat önderlerini, kamu yöneticilerini, hükümet yetkililerini e, bu toplantılar vesilesiyle e, yabancı yatırımcılarla buluşturmayı arzu ediyoruz. Dolayısıyla birinci elden yabancı yatırımcılara Türkiye'deki e, fırsatlar hakkında bilgi vermek, e, vermeyi de amaçlıyoruz. Bunun e, olumlu bir e, sonuç doğuracağını da değerlendiriyorum.
Peki son dönemde temasta olduğunuz bir e, girişim var mı bu konuda? E, yani yakın zamanda ya da gelecek yıla ilişkin olarak e, nasıl bir beklentiniz var yabancı yatırımları girişleri açısından?
E, işin açıkçası e, son dönemdeki e, yabancı ilgisinin biz çok pozitif buluyoruz. Biraz önce e, pay piyasasına yabancı girişinin Kasım ayında bir milyar dolar mertebesinde olduğunu söylemiştik. Ama benzer şekilde e, bono piyasasına da T L piyasasına da çok önemli miktarda portföy yatırımlarının e, yabancılardan geldiğini gözlemliyoruz. Dolayısıyla Türkiye'de önemli bir fırsat olduğunu yabancı yatırımcıların düşündüğünü bu bize gösteren önemli bir veri. Önümüzdeki dönemde de bunun benzer bir seyir izleyeceğini değerlendiriyorum. Sebebi çok net. Bir kere dünyada bol para döneminin önümüzdeki günlerde de devam etmesini bekliyoruz. Özellikle Amerika'da büyük bir mali paket açıklanması sözü vermişti Biden. Yönetime gelmesiyle birlikte bu paketin açılması dolayısıyla da finansal piyasalarda bir rahatlama olmasını bekliyoruz. Bunun zaten yansımalarını bütün borsalarda gördük. Türkiye birçok açıdan yabancı yatırımcılar için bir cazibe merkezi. Bunlardan bir tanesi dünyada pandemiyle birlikte reel faiz veren ülke kalmadı. Ama Türkiye'de şu anda reel faize ulaşabilmek mümkün ya da döviz cinsinden yatırım yapıyorsanız yine iyi bir getiri elde edebilmeniz mümkün. Diğer taraftan borsadaki şirketler kendi kategorisindeki ülkelerdeki çarpanlarla kıyaslandığı takdirde de burada görece bir ucuz olma durumu söz konusu. Bunu yabancı yatırımcıların değerlendireceğini ben düşünüyorum. Bu amaçla da biz tanıtım toplantılarımızı yapıyor olacağız. Siz biraz önce YASED'in yapmış olduğu toplantıdan bahsetmiştiniz. Ben de son derece başarılı buldum. Benzerlerini biz de bu gelecek dönemde gerçekleştiriyor olacağız.
Peki Tevfik Bey, tabii yabancı yatırımcının birçok alanda gerek reel sektörde gerek sermaye piyasalarına girişi e, anlamında birçok çalışma yürütülüyor. Biz şimdi e, sermaye piyasaları açısından değerlendirdiğimizde siz biraz önce tahvil ve bono piyasasına biraz daha ağırlıklı eğilim olduğunu söylemiştiniz yabancı yatırımcıların. E, bu anlamda önümüzdeki dönem için ya da mevcutta menkul kıymet çeşitlendirmesi ya da yeni bir e, menkul kıymet ihracı söz konusu olabilir mi? Çeşitliliği artırmak, yabancı ilgisini çekmek adına.
Ee, bir kere yabancı yatırımcıların ilgi duydukları ürünlere baktığımızda burada önemli miktarda pay piyasasına ilginin olduğunu ve Türk borçlanma araçlarına ilginin olduğunu görüyoruz. Türk borçlanma araçlarının içerisinde T L cinsinde ihraç edilen araçlara ilgi duyan yatırımcılar farklı, döviz cinsinden ihraç edilenlere ilgi duyan, talep gösteren yatırımcılar daha farklı olabiliyor. Ama biz bu sorduğunuz çeşitlendirme sorusunu Sermaye Piyasası Birliği olarak çok önemsiyoruz. Önümüzdeki dönemdeki yol haritamızı belirlerken en fazla önem verdiğimiz konulardan bir tanesi de bu oldu. Ürün çeşitliliğinin arttırılması, dolayısıyla da bizim daha fazla menkul kıymetleştirme ve yatırımcılara daha farklı ürünler sunabilme yönünde çalışmalarımız olacak. Bunu biz aslında İstanbul Finans Merkezi projesiyle de bir taraftan da ilişkilendiriyoruz. Çünkü İstanbul'un bir finans merkezine dönüştürülmesi durumunun Türkiye'deki finans kuruluşlarına çok ciddi bir fırsat yaratacağını da değerlendiriyoruz. Bu kapsamda Türkiye'nin bölgesel olarak bir finans merkezi olabilme potansiyelini de çok yüksek görüyoruz. O nedenle bizim çevremizde olan ve İstanbul'u finans merkezi olarak kabul edebilecek ülkelerde de tanıtım programlarımız olacak. O, o ülkelerdeki finans kuruluşların ve yatırımcılarının talep edebileceği ürünlere yönelik olarak da çalışmalar yapıyoruz. Bu konuda da yapacağımız bu çalışmalarda da ilgili ülkelerin finans kuruluşu yetkililerini de Türkiye'ye davet ediyor olacağız.
Tabii biz sürekli program başladığından beri yabancı yatırımcı özelinde konuşuyoruz ama yerli yatırımcı da bir o kadar önemli. Hem bireyselde hem de kurumsal anlamda yatırımcı sayısının ve yatırımların çeşitlenmesi oldukça önemli bir başlık. Ve siz finans merkezi projesinden bahsettiniz. Şimdi bu iki detayı bir araya getirdiğimizde ortaya da finansal okuryazarlık kavramı çıkıyor. Çünkü evet, yatırımcı sayısının artmasını, yatırımların artmasını temenni ediyoruz ama burada biraz daha bilinçli ve daha uzun vadeli yatırımların, fonların sağlanması açısından da bir hedef söz konusu. Dolayısıyla e, Birlik gibi, S P K gibi kuruluşların da finansal okuryazarlık adına e, çalışmaları da söz konusu. Son dönemde nasıl bir çalışma yürüttünüz? Finansal okuryazarlık e, oranını e, artırmak adına nasıl bir çalışma var önümüzde?
Ee, öncelikle geçtiğimiz dönemde e, çok sayıda katılımcıyı konuk edebildiğimiz Dünya Yatırımcı Haftası'nı geride bıraktık. Dünya Yatırımcı Haftası vesilesiyle yüzün üzerinde panel, yirmi panel düzenledik. Bu panellerde de çok sayıda konuşmacı arkadaşımız oldu, sektörünün uzmanı. Bu paneller vasıtasıyla da yaklaşık olarak on sekiz bin kişiye izlendik, on sekiz bin kişi tarafından izlendik diyebiliriz ya da on sekiz bin kez buradaki panellerimiz izlendi. Dolayısıyla önemli mesajlarımızı bu paneller vasıtasıyla verebildiğimizi ben değerlendiriyorum. Önümüzdeki dönemde de benzer şekilde yatırımcılara ulaşmaya çalışıyor olacağız. E, girişte bahsettiğimiz o bireysel yatırımcı sayısındaki artış e, çok kıymetli. Bu yıl yedi yüz binin üzerinde yeni yatırımcıyı kazandık. Dolayısıyla her defasında e, bunu e, tekrar etmeyi de e, çok önemsiyorum. yedi yüz bin yatırımcının üstüne yeni yedi yüz binler getirmek istiyoruz. Bu ancak yeni gelen yatırımcıların memnun olmasıyla, bu memnuniyetlerini de diğer e, yatırımcılara ifade edebilmeleriyle mümkün olacak bir şey. Burada da e, finansal e, kurumlarımızın üstüne çok ciddi bir sorumluluk düştüğünü, birliğimizin üstüne bir e, sorumluluk düştüğünü, hem de düzenleyici otoritelere e, üzerinde bir sorumluluk olduğunu görüyorum. E, dolayısıyla biz burada e, bir eşgüdüm içerisinde e, bu eğitim ve bilgilendirme çalışmalarını yapıyor olacağız. E, bizim için en öncelikli konunun bireysel yatırımcıların memnuniyeti ve onların korunması olduğunu söyleyebilirim. E, aynı şekilde Sermaye Piyasası Kurulu Başkanımızın da e, ifadeleri var. O da bunu çok önemsiyor. Her defasında da bu konunun altını çizdiğini görüyorum. Kurul olarak da bu konunun çok üstüne gittiklerini de gözlemliyoruz.
Evet, e, tabii bir de e, hem Türkiye'nin hem de dünyanın etkisi altına e, aldığı bir pandemi sürecindeyiz e, ve tüm ekonomilerde çok sert bir şekilde etkisi hissedildi. Yatırımcılar üzerinde de yine e, bu etkiyi takip ediyoruz. Siz iki bin yirmi yılını hem yatırımcılar açısından hem de pay piyasasındaki hacim açısından nasıl değerlendiriyorsunuz? Nasıl bir yılı tamamlıyoruz?
E, işin açıkçası e, insanlık tarihinin en zor e, geçen yıllarından birisini e, e, içerisindeyiz. Dolayısıyla birçok e, e, vatandaşımız tarafından ya da birçok insan tarafından bunun aynı şekilde e, takip edildiğini, izlendiğini ve benzer şekilde e, zorluklarıyla da hissedildiğini ben e, gözlemliyorum.
E, ama e, diğer e, taraftan da e, sermaye piyasaları açısından, sektördeki finansal kuruluşlar açısından ise e, şunu da e, altını çizmekte e, fayda var. Çok da e, fena olmayan bir yılı e, geride bırakıyoruz. Ee, özellikle teknolojinin e, çok fazla e, geçmiş dönemde teknolojiye kurumların çok fazla yatırım yapmış olması nedeniyle biz e, bu dönemde kesintisiz hizmet e, verebilmeyi sağladık. Gerek bankalarımız, gerek aracı kurumlarımız, gerek portföy yönetim şirketlerimiz, gerek yatırım ortaklıklarımız bu dönemde e, kesintisiz olarak tüm e, hizmetlerini e, verebildiler. Tüm bu zor koşullara rağmen. E, dolayısıyla bundan dolayı son derece memnunuz. Diğer taraftan e, yatırımcılar tarafında da çok ciddi bir davranış biçiminin değiş, değiştiğini de görüyoruz. O da nedir? E, dijital e, teknolojilerin e, çok rahat e, kullanıldığını, burada e, ürünleri anlamak e, konusunda yatırımcıların ciddi bir emek harcadığını ve teknolojiyi kullanarak da bu yatırım araçlarına e, ulaşma konusunda da çok istekli olduklarını görüyoruz. Bu da tabii ki işlem hacmine de e, yansımış durumda. Bundan da son derece memnuniyet duyuyoruz.
Evet, e, tabii bir diğer taraftan da e, özellikle yaz aylarında bir normalleşme süreci adımlar atıldı. Ba- Bankacılık Düzenleme ve Denetleme Kurumu, Merkez Bankası e, gibi önemli kurumların da normalleşme adına birçok adım attığını gördük. Tabii daha öncesinde özellikle de pandeminin etkisinin en yüksek hissedildiği dönemlerde S P K'nın Borsa İstanbul özelinde aldığı önlemler de oldu. E, tabii en önemlisi e, fiyat hareketliliğinin e, önüne geçmek, anormal fiyat hareketliliğinin önüne geçmek oldu bu önlemlerden bir tanesi ve birçok da önlem var. E, peki Borsa İstanbul tarafında alınan bu önlemlerde ne zaman bir normalleşme sürecine geçilecek? Bu konuyla ilgili S P K ile görüşmeleriniz var mı? Ne söylersiniz?
E, işin açıkçası geçtiğimiz dönemde e, ki alınan e, tedbirleri e, birkaç kısımda değerlendirmek e, mümkün. Ama e, mesela bankacılık alanında alınan e, tedbirlerin çok yoğun olduğunu ve bu alınan yoğun tedbirlerin büyük oranda e, vatandaşlarımızın bu pandemiden mümkün olduğu kadar az etkilenerek e, bu sıkıntılı dönemi atlatmalarına yönelik olduğunu e, görüyoruz. Sermaye piyasasında e, alınan tedbirlerin ise büyük oranda e, sermaye piyasalarındaki volatilitenin azaltılması ve bireysel yatırımcıların korunması amaçlı olduğunu görüyoruz. Şimdi bu normalleşme sürecinin içerisinde bankacılık alanında alınan bir takım tedbirlerin artık geriye doğru sarıldığını gözlemliyoruz. Sermaye piyasasında alınan tedbirler ise hala volatilitenin yüksek olması, yeni bireysel yatırımcıların sistemde kalmaları nedeniyle onların korunması amacıyla biraz daha temkinli yaklaşıldığını görüyorum ben. Ama burada Sürekli olarak hem Borsa İstanbul'la hem de e, Sermaye Piyasası Kurulumuzla dirsek temasındayız. E, bireysel yatırımcılarımızın e, memnuniyeti ve sermaye piyasalarımızın e, daha iyi bir e, geleceğe doğru ilerleyebilmesi adına bütün bu e, konuları değerlendiriyoruz.
Tabii halka arzlar da önemli bir başlığı oluşturuyor burada. Tabii pandemi sürecinde bile bu yıl önemli halka arzları takip ettik. Ee, siz e, nasıl değerlendiriyorsunuz? E, iki bin yirmi bir yılında, gelecek yılda e, halka arzlardaki bu trend devam eder mi? Nasıl bir görüşünüz var?
E, gerek iki bin on dokuz yılında yapılan halka arzlar, gerek iki bin yirmi yılında şu ana kadar yapılan halka arzlara müthiş bir e, talep oldu. Dolayısıyla e, hem e, halka açılan e, şirketlerimizin e, sonuçları e, yatırımcıların e, yüzünü güldürdü. Hem de zannediyorum halka açılan e, hissedarlarda ya da şirket sahiplerinde son derece e, bir memnuniyet oldu. Çünkü başarılı e, halka arzlar gerçekleştirmiş olduk. Bunun tabii e, önümüzdeki dönemde şirketlerini halka arz etmek isteyen e, şirket sahiplerine önemli bir e, mesaj e, ilettiğini ben e, değerlendiriyorum. E, o nedenle önümüzdeki günlerde ben e, halka arz e, için gelecek olan şirketlerimizin sayısının artacağını e, öngörüyorum. E, özellikle e, yeni gelen e, şirketlerin çok büyük e, iskontolarla gelmek zorunda kalmayacak olmaları bence e, bu alandaki şirketleri e, büyük oranda e, cesaretlendirecektir. Bir de e, Türkiye ekonomisinin çok e, dinamik olması, bu e, dinamizmin e, şirketlerin önünde büyük bir potansiyel yaratması e, da e, yatırımcıların önemli oranda e, bu hisse senedi yatırımlarından e, orta ve uzun vadede e, iyi kazanacakları anlamına da geliyor. Türkiye'nin geleceğine ortak olmak demek. Ama burada e, şunun da tabii ki e, altını e, çizmeden e, edemeyeceğim. E, özellikle e, hisse senedi e, yatırım yapmanın bir şirkete ortak olmak e, olduğunu e, yatırımcıların e, unutmaması e, gerekiyor. E, bunun e, yine orta ve uzun vadeli bir iş olduğunu, şirket yatırımı yapmanın bir araştırma gerektirdiğini, bu konuda da bir e, farkındalığımızın olması e, daha isabetli yatırım kararlarımızın alınmasını sağlayacak.
Tabii biz halka arz sayılarını artırmaktan bahsediyoruz ama e, halka açılacak şirketlerin e, ölçeği de bir o kadar önemli. Tabii e, küçük ve orta ölçekli şirketlerin finansman kaynağı sağlamak, şirketleri büyütmek adına halka arz önemli ama yatırımcı gözünden baktığımızda yatırımcılar biraz daha büyük ölçekli e, ya da bir gruba, e, grup bünyesindeki e, halka arz edilen şirketlere psikolojik olarak biraz daha ağırlık verdiğini görüyoruz. Tabii e, siz de tecrübelerinizle bunu e, gözlemlemişsinizdir. E, burada yatırımcılara ne söylemek istersiniz? Çünkü baktığımızda siz de söylediniz, e, halka açılan e, şirketlerin temelinde bir araştırma, e, söz konusu. E, her şirketin Borsa İstanbul'a kote olamayacağı konusu söz konusu. Burada yatırımcılara ne söylemek istersiniz bu konuda?
Yani yatırım yapmanın bir kere çok önemli bir iş olduğunu hatırımızdan çıkartmamamız lazım. Birikimlerimizi çok da kolay bir araya getiremiyoruz. Dolayısıyla birikimlerin yatırıma dönüştürülmesi esnasında da aynen bir ev alır, bir otomobil alır ya da bir beyaz eşya alırken ki gibi dikkatli bir yatırım ve alım sürecini yapıyor olmamız lazım. Benim burada öncelikli tavsiyem muhakkak bu yatırım kararlarını alırlarken S P K'nın yetkilendirmiş olduğu kurumlarda çalışan uzmanların görüşlerini almaları, o görüşlerden sonra dönüp hisse senedi yatırımlarını yapmalarını ben tavsiye ederim. Borsa için, borsadaki işlem gören şirketlerimiz için genel olarak diğer gelişmekteki olan ülkelerdeki şirketlerin çarpanlarına göre ucuz olduğunu söylüyoruz. Ama bu her şirketimizde ucuz ve yatırım yapılabilecek seviyede anlamına gelmeyebilir. Dolayısıyla burada dikkatli olunması da lazım. Bazı şirketlerimizin fiyatları daha yüksek, bazı şirketlerimizin fiyatları daha düşük. Dolayısıyla burada uzmanlara danışarak yatırım yapılmasında ben fayda görüyorum. Yine genel yatırım tavsiyesi anlamında muhakkak kendi risk getiri beklenti ve vademize uygun olarak e, yatırım e, yapıyor olalım.
Evet, bir diğer taraftan da tabii aracı kurumlar için de zor bir yıl oldu iki bin yirmi yılı pandemi nedeniyle. Ama baktığımızda bu zor döneme rağmen aracı kurumların karında önemli de bir artışı görüyoruz. Bu kârdaki artışı neye bağlıyorsunuz? Aracı kurumlar açısından iki bin yirmi yılı nasıl geçiyor?
E, e, geçenlerde e, bizim birliğimizin olağanüstü e, genel kurulu vardı. Olağanüstü genel kurulda e, Sermaye Piyasası Kurulumuzun Başkanı e, Sayın Ali Fuat Taşkesenlioğlu'nun e, konuşması esnasında kullandığı rakamları ben de kullanayım. iki bin on dokuz yılının ilk on bir ayındaki Borsa İstanbul'daki işlem hacmi bir nokta dokuz trilyon T L'ymiş. Buna mukabil iki bin yirmi yılının ilk on bir ayındaki işlem hacmi ise beş nokta yedi trilyon T L. Yaklaşık olarak üç katlık bir işlem hacminden bahsediyoruz. Dolayısıyla bireysel yatırımcılar borsada hisse senetlerine teveccüh ederken diğer taraftan da işlem hacminde çok önemli miktarda artış olduğunu da görüyoruz. Tabii ki bu, bu alanda faaliyet gösteren şirketlerimizin tamamının bilançosunu da olumlu yönde etkiledi. Bu işlem hacmi oranında olmasa da şirketlerin karlılıklarında, gelirlerinde de önemli düzeyde artışlar meydana geldi.
Evet, e, peki e, Tevfik Bey, siz konuşmanızın başında özellikle de pandemi sürecinde e, dijitalleşmenin de yatırımcıların piyasaya gelmesi açısından önemli bir rol oynadığından bahsettiniz. Aracı kurumlar tarafında, sektör tarafında e, yatırımcıların daha kolay piyasaya erişebilmesi açısından e, planlanan yatırımlar var mı? Özellikle de dijital tarafta.
E, Şimdi dijital tarafta biraz önce konuştuğumuz gibi aslına bakarsanız pandemi birçok alanda hayatı kesintiye uğrattı. Bazı şirketlerimiz, bazı hizmet veren sektörlerimiz hizmet veremeyecek noktaya da geldiler. Buna mukabil finans sektöründeki şirketlerimiz mesafeli de olsa tüm müşterilerine bu dönemde hizmet verdi. Hatta işte biraz önce rakamları paylaştık. Rakamlar son derece yükselmiş olmasına rağmen tüm şirketlerimiz kesintisiz olarak burada hizmet vermeyi başardı. Bunun arkasında yatan sebep aslında biz geçmiş dönemde teknolojiye sektör olarak çok büyük yatırım yapmıştık. Dolayısıyla bunun bu dönemde önemli bir faydasını gördük. Ama geçmiş dönemde yaptık, bu saatten sonra yatırımları durduracağız anlamına gelen bir iş değil. E, finans sektöründeki tüm şirketlerimiz çok yoğun bir şekilde e, teknoloji yatırımları yapıyorlar. Bir de memnuniyet verici olan e, konu şu, e, teknoloji alanındaki şirketler de bu alana gelmek için çok büyük çaba sarf ediyorlar. Fintech şirketlerinin de bu alana yaklaşmak için önemli miktarda yatırım yaptıklarını biz gözlemliyoruz. Bir taraftan e, aracı kurumlarımız, bankalarımız, portföy yönetim şirketlerimiz bir teknoloji şirketine dönüşürken teknoloji alanındaki şirketlerimiz de hızla finans sektöründe yer alabilmek için e, çaba gösteriyorlar. Ben bu rekabeti yatırımcılar, müşteriler adına son derece olumlu görüyorum. Önümüzdeki dönemde hizmet kalitesinin çok daha üst seviyeye çıkmasına neden olacak. Burada gördüğümüz olumlu tabloyu aslında Avrupa, Amerika'da e, gördüğümüz e, tablolarla kıyaslayabilecek noktadayız. O nedenle de ben e, bu gelişmeleri son derece memnuniyet verici olarak e, değerlendiriyorum.
Efendim çok teşekkür ediyoruz. Türkiye Sermaye Piyasaları Birliği Yönetim Kurulu Başkanı Tevfik Eraslan, değerli yorumlarınızı bizlerle paylaştığınız için.
Ben teşekkür ederim Aysun Hanım.